Atmos, binlerce krallığın dünyası. Her krallık kötülüklere karşı bir gök şövalyesi tarafından korunur. Canavarlara, dolandırıcılara ve hepsinden kötü olan Siklonyalılara karşı. Gelmiş geçmiş en iyi gök şövalyesi Fırtına Şahinlerinin lideriydi. Misyonu krallıkları birleştirip kötülükleri sonsuza dek uzaklaştırmaktı. Ama ihanete uğradı. Fırtına Şahinleri yenildi ve her şey değişti. Şimdiye kadar. Ben Aerrow. Orijinal Fırtına Şahinlerinden geriye kalan tek kişi ve misyonlarını ben üstlendim. Bu benim bölüğüm. Finn, keskin nişancımız.
Çikiçi.
Junko, güçlü adamımız.
Aa, özür dilerim.
Piper, uzmanımız.
Hadi başlayalım.
Stork, dümencimiz.
Mahvolduk.
Ve tabii ki ikinci pilotum Radarr. Biz Fırtına Şahinleriyiz. Ve bizim için gökyüzü sınır değil.
Fırtına Şahinleri. Sakinlik.
Güzel güzel güzel. Saat hakemleri tam zamanında burada olacak.
Merhaba. Hoşça kal.
Saati durdur.
Sen kimsin de Glockenheim'ın saat hakemine emir veriyorsun?
Ravens, kardeşim Snipe'la zaten tanıştın. Bir daha düşünmek ister misin? Siklonya'ya mesaj gönder. Efendi Siklon ise işi hallettiğimizi söyle.
Paniğe kapılmayın ama saat hareketini kaybettik.
Ama saat hareketi olmadan hiçbir navigasyon aletini kullanamayız.
Bu bir sorun olabilir.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz söyleyin bakalım.
Ben yere çakılmadan önce bayılmayı umuyorum.
Ne yapacağımız konusunda hemen bir karar verelim, olur mu?
Merak etme Finn, ben hallederim.
Dev metal gemiye vurmak. <laughs> Bu neden aklıma gelmedi ki?
Hava gemisi bir dağa doğru ilerliyor.
Gel Junko, benim bir fikrim var.
Ah! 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 Ah!
Söyle.
Ravens görevi başarıyla tamamladı efendim. Emrinizi bekliyoruz.
Bütün bölükler hazırlansın. Gördükleri her tüccar gemisini yok etsinler. Bize karşı gelenler şimdi Atmos'un kimin hakimiyetinde olduğunu anlayacaklar.
Ya, kaplamalar zarar görmüş. Tamir etmesi zor olacak.
Bunu görürüz. Geri çekil.
Sen ağırlık mı çalışıyorsun?
Kaslarım değil. Asıl işi gören işte bu bilek aletleri.
Yapma dostum, gerçekten çok iyisin.
<laughs> Ama doğru. Ben bir Valop'um değil mi? Ve Valoplar güçlü ve zalimdir. Ama ben her zaman çok farklıydım. Daha entelektüeldim. Evet. Tek arkadaşım Minki adında küçük şirin bir yaratıktı. Diğer çocuklar beni hiç sevmezlerdi.
Çok çok tuhaf bir yaratık. Çok çok tuhaf bir yaratık.
Teyzem Eunice hayatımda gördüğüm en kavgacı kadınlardan biriydi. Ve bir gün bize aile sırrımızı anlattı.
Bilek aletleri.
Yepyeni bir Valop'a dönüştüm. Ama bana eskiden nasıl davrandıklarını asla unutamadım.
Takabilir miyim?
Bu aletler birer oyuncak değil Finn.
Lütfen, çok dikkatli olacağım.
Tamam. Ama dikkatli ol.
Dikkatli benim ikinci adımdır.
Şimdi bunların gücünü görelim bakalım.
Dikkat et! Oh! Oh! Olamaz! Hayır olamaz!
Junko, çok özür dilerim. Gidip onları alalım. Her şey yoluna girecek.
Herkes aracına binsin. Junko'nun neyi var böyle?
O iyi. Oyunda peş peşe kaybetti o kadar. Peki söyler misiniz eski bir saat kulesine kim saldırır?
Saat hareketi feneri Atmos'taki her gemiyle bağlantı içinde. O olmadan teralar arasında dolaşmak imkansız. Sadece küçük gemiler uçabilir.
Bizimkini tekrar çalıştırmak için Gulagem China gidiyoruz.
Ya da Junko ve ben Condor'da kalırız. Stork'la sohbet ederiz. Belki biraz yüzey araştırması yaparız. Ha?
Sen neden söz ediyorsun? Senin nişancılığın ve Junko'nun gücü gerekiyor. Hadi.
Biliyor musun o bilek aletleri aslında o kadar da iyi değildi.
Haklısın. Çünkü onlar olmadan ben çok güçsüzüm.
Hayır, sen Junko'sun. Atmos'un en zalimi ve en güçlüsü.
Öyle diyorsan.
Tamam, aynı planladığımız gibi. Siz saat hakemlerini bulun. Aerrow ve ben de kristal haznesine gideceğiz. Ana yayda buluşacağız. Anlaşıldı mı?
Tabii, sorun değil. Scylonialılar. Bunu anlamam gerekirdi. Şşş.
Ben bu konuda pek emin değilim Finn. Keşke ben Condor'da mı kalsaydım?
Sana söylüyorum, iyi olacaksın. Sen sadece pençelere konsantre ol.
Bak oradalar.
Ha? Aa!
Ay!
Aa!
Koş koş. Ah, ah.
Hı? No. Aa! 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 Kapıyı kırıp aç Junko. Bileklikler olmasa da hala bir Valop'sun.
Ben bunu yapamam.
<laughs> Merhaba.
Ay, umarım işe yarar. Al, yakala. Siklonya bilek aletleri. Seninkilerden daha güçlü.
Önce Valop'u yakalayın.
Ah, bunlar eski kirli bir çift eldiven. Aa! Vay vay, hissedebiliyorum. İçimde milyonlarca enerji kristali varmış gibi. Vay be! Ah! Hadi gidelim artık.
Ah, buna inanamıyorum. <laughs> Onu kandırdım.
Ah, haklısın Finn. Bunlar benimkilerden daha güçlü. Hu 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 ha hu ha hu. Vay canına. Olamaz. Ah, çok güçlüler. Ellerimi kontrol edemiyorum. Ah! Oh!
Sessiz ol. Muhafızlar duyacak. O bilek aletleri gerçek değil.
Ah, oh, ah, ah, ah! Durduramıyorum onları. Ah, oh, ah, bu ne ya? Ah, hu, ah, durmuyor, durmuyor. Ah, ah! Çok güçlüler. Vay be. Ah, ama durduramıyorum Finn. Ah, ah!
Efendi Siklonis, saat hareketi istediğiniz gibi güvende. Fırtına Şahinleri buraya gelse de kuleyi ele geçiremezler.
O ses neydi?
Hiçbir şey, sadece kardeşim Snipe.
Ben yapmadım. Bu sanırım.
Sanırım bağlantı kötü, sizi duyamıyorum. Hadi gel süper zeka. Ziyaretçilerimiz var.
Kristal haznesinin korunmadığını nereden biliyorsun?
Pençeler burada olduğunu bile bilmiyorlardır.
Ben onları oyalarım. Hey! Siklonya iğrenç!
Yakalayın.
Radarr, kanatlar! Ya! Teşekkür ederim Radarr.
Kımıldama!
Lobiye kadar yarışalım. Siz kazandınız. Acele etmeliyiz. Zaman çarkını iyice çevirmeliyiz.
<laughs> Bu çılgınlık. Zaman çarkını ancak 10 saat hakemi çevirebilir.
Hadi it.
Oy! Uy!
Junko sen ne yapıyorsun?
Scylonian bilek aletlerimi durduramıyorum.
Neyini?
Ona açıklamaya çalışıyorum. Onlar Scylonian bileklikleri değil dostum.
Ay!
Sadece bulduğum bir çift eldiven.
Lütfen saçmalama.
Dinle Junko. Onlar sadece eldiven. Stuart'ta da var.
Yani tüm bu zaman boyunca gerçekten... Oo. Finn, sana inanamıyorum. Beni nasıl kandırırsın?
Ya, yardım etmeye çalışıyorum.
Görünüşe göre hepinizin yardıma ihtiyacı var.
Sonunda çıkış yolu. Çok iyiydik.
Ama sizi uyarayım. Bu bütün valopların içinde en zalimi ve en güçlüsü. Bu şapşala ne yapabildiğini göster Junko.
Teslim oluyorum.
En azından blöf yapabilirdin. Yani kükremek gibi.
Ben senin düşündüğün Valop değilim. Ben bu adamlarla nasıl boy ölçüşebilirim?
Siklonya'ya küçük bir ziyaret yapabiliriz. Tek yönlü bir uçuş.
Ya da onları parçalayabiliriz.
Harika zamanlama.
Tıpkı saat gibi.
Orada öylece durmayın, saldırın.
Hadi bakalım görelim. Aa! Pekala. Öyle mi oynayalım? Hadi başla.
Konuşarak halletsek olmaz mı şu işi?
Snipe konuşmaz. Snipe sadece parçalar.
Oo! Oh! Oh! Olamaz. Oo! Piper!
Komik olan ne? Kendin de pek iyi bir durumda değilsin.
Aa!
Junko, seni güçlü yapan bileklikler değildi, kendindin.
Bunu kendimi iyi hissedeyim diye söylüyorsun değil mi?
Ah, hayır, onlara ihtiyacın yok. Asla yoktu. Bir düşün.
Sen zavallı bir çöpsün. Haline bak, küçük zavallı bir yaratıksın.
Sen bana ne dedin?
Beni duydun. Sana yaratık dedim. Yaratık, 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 yaratık. Zavallıları asla sevmemişimdir.
Oh, saatim! Onları durdurmalısın.
Ben onlara asla karışmam.
Sana teşekkür borçluyum.
Peki ama neden?
Bugün çok önemli bir şey öğrendim. Ben yaratıkları severim ama senden pek hoşlanmadım.
Bak, söylemiştim. O bilek aletlerine hiç ihtiyacın yok senin.
Evet, kendi bileklerimi kırabilirim.
Burada ne oldu?
Ne olacak? Valop dayağı yediler.
Güzel, güzel.
Ha, bu çok kötü sonlanabilirdi. Çok daha kötü.
Ah, o kadar sorun çıkartmak istemezdim.
Ha, şaka mı yapıyorsun? Hiç sorun değil. Akrep sinekleri hariç ve fil karıncaları.
Artık bu şeylere sürekli ihtiyacım olmadığını bilmek gerçekten çok güzel.
<laughs> Evet ama iyi görünüyorlar değil mi?
Evet, teşekkür ederim Finn.
Başarısızlık cezalandırılır. Hem de ağır bir şekilde. Anlaşıldı mı?
Evet Efendi Siklonis.
Fırtına Şahinleri sorun olmaya başladı.
Bize bir şans daha verin.
Hayır. Onlarla Siyah As ilgilenecek, anladınız mı? Şimdilik yakından takip ediliyorlar. Özellikle bir tanesi. İyi şeyler görüyorum. Çok iyi şeyler.